Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün FIFA yirmi birde Juventus Rebuild'i yapıyoruz. Yani gerçekten bence Ronaldo'nun da gidişinden sonra takım çok kötü. Zaten birazdan kadroyu görünce siz de hak vereceksiniz. Normalde Juventus dediğin takım İtalya'nın en iyisi diye düşünürsün. Hayvan gibi kadrosu olmasını beklersin ama hiç öyle değil. Bu yüzden de bu takımı rebuildlemeye karar verdim. Instagram ve Discord adreslerimiz açıklama kısmında var. Discord'da FIFA yirmi iki hediyesi veriyoruz. O yüzden oraya gelebilirsiniz. Linkini açıklamaya bıraktım. Oyuna yeni FIFA yirmi iki modunu yükledim. Yani FIFA yirmi birde FIFA yirmi ikiyi oynayabiliyoruz. Yeni formalar, yeni transferler, konferans ligi. Siz de bu modu indirmek istiyorsanız Discord sunucumda linkini bıraktım arkadaşlar. FIFA yirmi birde bütün kullandığım yamaları ve modları Discord sunucuma bıraktım. Hatta kendi yüzümün linkini de bıraktım. Benim oyuncumla oynayabilirsiniz oyunda. Hepsinin linki Discord sunucumuzda var yani. Lafı çok uzattım. Juventus karşımızda yüz üç milyon euro transfer bütçesi var. Formaları da ekranlardaydı. Hemen şuradan seçkin falan diyoruz. Eğer siz de bu yamayı indirirseniz aklınızda bulunsun. Bunu devre dışı yapmamız gerekiyor. Aksi halde oyun çöküyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Transfer dönemi etkin. Her şey tamam böyle. Böyle devam. Dostlar görüyorsunuz. Ben kadroyu kendi elimle biraz düzenlemiştim. Cuadrado tabii ki burada olmayacak. Chiesa solda falan oynar da. Yani kötü bir kadromuz var abi. Kale desen o kadar iyi değil. otuz bir yaşına gelmiş, seksen yedi rating. E şimdi burada baktığında defansta Chiellini yaşlı. Onun yerine birisi lazım. Bir sağ bek kesin lazım. Orta sahaya belki adam almayabiliriz. Yani bir de ne lazım ne lazım? Kanat lazım abi. Chiesa olur da Cuadrado yerine birisi lazım. Bakacağız, Morata'yı falan da satacağız. En az dört transfer lazım diye düşünüyorum. Şimdi burada o zaman transferlerimize yavaştan başlamamız lazım. Çünkü çok işimiz var. Bu videoyu da canlı yayında çekiyoruz. Birazcık geç bir saate başladık yayına. <laughs> Saat şu anda on bir. Chat'te hani okula gideceğiz falan diye isyan edenler var. Daha erken yapacağım yayınları, merak etmeyin. Ben de zaten okula gideceğim. Üniversiteye başlayacağım. Ne kadar daha bütçemiz? yüz üç milyon euro bütçeyle şimdi transferlerimize başlayalım. Bu videoda kesmişizdir ama Lukaku'yu falan da almaya çalıştık, olmadı. En sonunda dedim ki Ferran Torres'i alayım. Hem genç hem potansiyelli hem de reytingi de iyi. Parası da yani yüz milyonu geçmez. Bu yüzden Ferran Torres'i alıyoruz ilk transfer olarak. Bir tane daha bu ayarda oyuncu almaya çalışacağım. Şimdi şöyle yetmiş yedi yetmiş altı falan diyeyim, hadi ya. Hadi abi. Hala seksen sekiz diyor. Tamam alayım, seksen sekiz alayım. Ben şimdi Ferran Torres'e santrfor çalıştıracağım arkadaşlar. Morata'yı da diyeceğim ki yürü lan diyeceğim. Seni istemiyorum diyeceğim. Normalde severim Morata'yı ama bırakıyorum. Çünkü Ferran Torres'i kesmesini istemiyorum. Ferran Torres'e de santrfor verelim. Bakalım ne olacak yani. Onu hiç santrfor olarak kullandığımı hatırlamıyorum. elli dokuz haftada santrfor oluyormuş. Olsun abi. Seni biz santrfor olarak kullanacağız. Ayrıyetten Chiesa'ya da sağ kanat değil de şey verelim. Sol kanat verelim. Bak bak şimdi bak.
İlk sağ kanat yapacağız onu, sonra kanat bug'ını yapmaya çalışacağız. İnşallah olur. Ve adam kiralık, bari satın alma teklifi götürelim. Kalsın yani bizde. Adam kiralık olarak gözüküyor çünkü. Oha, kırk milyon da buna mı vereceğiz lan? Vallahi arkadaşlar pek de paramız kalmadı. Hazır el atmışken Locatelli'yi de şey yapalım. Ha bu, bu kiralık değilmiş zaten oyunda, tamam. E, o zaman ne yapayım, yirmi milyon eurom kaldı. Bu paraya da hiçbir şey yapamam. Sözleşme falan yeniliyorum ya ben. Ne, ne yapacak bir şey yok yani, bak Dybala'yı falan yeniledim. Bu sezon böyle geçecek gibi duruyor. Çok fazla transfer yapamadık. Bir tane Ferran Torres alabildik. Yine bence tabii ki o iyi bir transfer. Seneye daha başarılı olup bu sezon seneye fazla bütçemiz olsun istiyoruz. Lafı da uzatmayacağım. Kulusevski'ye de öbür kanatı çalıştıracağım bu arada. Bir dakika. Çok karışık bir video başlangıcı oldu ya. Tamam, Kulusevski'ye sol kanat. Sol kanat çalışsın abi. Gel. İnşallah bug olur yine. Lafı da uzatmak istemiyorum dediğim gibi. Şimdi hemen Ocak bire simüle edelim. Bakalım takımımız Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacak. Ocak bire geldik FIFA yirmi iki modumuzla. Bence bu mod çok güzel olmuş. Bak yine söylüyorum arkadaşlar, siz de indirmek isterseniz konsolları olmuyor. Sadece P C için, bilgisayar için. Linkini bırakıyorum aşağıda. Discord sunucumuzdan indirebilirsiniz. Evet. Ligde ikinci devam ediyoruz. Juventus, pardon Inter birinci. Biz Juventus'la ikinciyiz. Ve bak UEFA Konferans Ligi de eklenmiş modla beraber. Orada ne oluyor abi? Orada playoff'lar, bak bir şeyler var. Karabağ var. Görüyorsun Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Yakın zamanda Neftçi Bakü Rebuild de çekeceğim. Onun için de takipte kalın. Bir dakika dur, ben neye bakacağım? World Cup'ta mı var lan burada? Ha, Kulüpler Dünya Kupası da var burada. Chelsea almış onu da, tamam. O da şeyle modla eklenmiş herhalde. Dur ben neye bakacaktım ya? Şampiyonlar Ligi'ne bakacağım ben. Ne olmuş burada? Villarreal gelmiş karşımıza son on altıda. Tamam. Villarreal'le oynayacağız. Gruplardan birinci çıkmışız. İyiyiz abi. Lafı da uzatmayalım o zaman, hemen Villarreal maçına geçelim. İlk sezondan burayı bildi bitiremeyiz gibi geliyor bana. Ama yani bir umuttur yaşamak diyorum ve devam ediyorum yani Villarreal'e karşı. Eee Villarreal. Gel bakalım Villarreal'e. Oha, eleriz zaten diyecektim. Adamlar bizi iki bir yendi. Locatelli atıyor tek golümüzü. Dia falan gol atmış. Ne oldu abi ya? Bir de deplasman kuralı da yok arkadaşlar bu şeyde. Onu da söyleyelim. Evet, takımımız aslında o kadar da kötü değil. Ama tabii Şampiyonlar Ligi seviyesine yetmiyor. Villarreal'de yeneriz diye düşünüyordum. Niye böyle oldu ya? Yuh! Bu ne oğlum? Abi seneye kesin kaleci maleci değişecek. Bu ne abi ya? Aa. Evet, sezon sonuna geldik. Şimdi şöyle baktığımız zaman Juventus'la İtalya Ligi'ni alıyoruz. Allegri hocamla beraber İtalya Ligi'ni aldık. Devam edeceğim. Edemiyorum. Süper Kupası var İtalya'nın. Onu Inter penaltılarla almış. Coppa İtalya. Abi burayı alıyoruz, helal olsun. Pardon, almıyoruz. Yine Inter alıyor. Yanlış konuşuyoruz abi hep. Allah Allah. Şampiyonlar Ligi ne olmuş? Bunu Atletico almış. Yani biz burada Villarreal'i geçseydik Allah kahretsin belki de finale kalırdık ya. Villarreal'i nasıl geçemedik abi? Torres eksi iki almış. Neden öyle o? Oynamadı mı? Moise Kean oynamış abi gelişip. Allah kahretsin Moise Kean. Torres'e yatırım yapmıştık. Sen niye oynuyorsun? Bak bak bak, Ferran Torres'i oynatmamış. Görüyor musun?
Terbiyesiz. Ferran Torres ne kadar maça çıkmış? Dur. Abi adam on maça çıkmış ya. Ama bu olmaz ya işte. Ya Moise Kean ne yapıyorsun baba ya? Bütün yatırımın içine ettin yani. Tebrik ederim seni. Seni tebrik ederim Moise Kean. Allah kahretsin Ferran Torres. Santrfor olamamışsın da. Çok büyük hata yaptık orada çok. Aha, Moise Kean gol kralında ikinci. Asistte Arthur ikinci. Gol yenmeyende Szczesny birinci. Geç ikinci sezona geç ya. Ferran Torres'i resmen harcadık. Yani gerçekten adamın kariyerini bitirdik. Bu sezon daha iddialı olmak istiyoruz. Locatelli'nin de mi kariyerini bitirdik? Ne yaptık? Yok, o oynuyor, tamam. Abi Locatelli niye gelişmedi? seksendi geçen sezon ya. Ne oluyor abi ya? Bak vallahi moralim bozuldu. Bizim bir formül bir şeyler yapmamız lazım şu an. Dur. Ben bir tane stoper alacağım hayvan gibi. iki yüz milyon euromuz var. Bir de belki bir sağ bek veya santrfor alabiliriz yine. Bakacağız. Hayırlısı. Transfer dönemimiz başlasın. Dostlar bu sezonki ilk transferimiz Milan Skriniar olacak. Chiellini'nin yerine sözleşmesi de bitiyor. Hatta altmış sekiz milyon euro önereceğim. Bakalım ne diyorlar. Direkt kabul ettiler. Güzel. Santrfor mevkisine bizi bitiren adamı alacağım. Memphis Depay. Geçen videoda söylemiştim. Dün rüyamda da gördüm. Abi alayım ya kendisini. Madem rüyamda ayrılıyor Barça'dan, ben de buradan ayırayım kendisini. Gelsin. elli beş Locatelli artı otuz altı diyor. Vallahi olur mu? Oluru var mı? Onu alsak Dybala orta sahadan. Hı hı. Hı? Yok olmaz. Yok olmaz. Locatelli'ye ihtiyacımız var sanki. Var gibi görüyorum şu an. Çıkar abi, olmaz. altmış altı vereyim yine alayım ben. Yine de alayım yani. Yine de alayım, tamam. Ya bu olursa gerçekten efsane olacak. Neymar Junior'ı yüz otuz iki milyon euromuz kalmışken takıma getirmek istiyoruz. Ya inşallah olur. Çünkü bunlar hep en fazlasını istiyor. Yine iki yüz yirmi isteyebilir. yüz doksan dokuz istedi bu sefer. Yok abi bu hiçbir türlü olmayacak ya bu Neymar transferi. Olsa harika olur ama yok olmuyor. Transfere doymuyoruz dostlar. Kalan paramızla Paul Pogba'yı almak istiyoruz. Kendisi için şöyle bir yetmiş beş milyon yetmiş iki milyon euro önerelim. Geri kalan parayla da bir sağ bek almak istiyorum. seksen dört milyon euro diyorlar. Pogba'yı eski takımına geri getirmeyi istiyorum. seksen milyon euro vereyim şimdi kendisi için. Ve hoş geldin Pogba. Abi bu transfer var ya, cuk oturacak takıma. Ricardo Pereira eskiden çok alırdık FIFA yirmide. Bu sene biraz daha az alıyorduk. Onu almak istiyorum. Sözleşmesi de bitiyor. O yüzden mesela ben diyeceğim ki hacı bana otuz beşe salın diyeceğim bu adamı. Sözleşmesi bitiyor. Beleş mi olsun otuz beş mi olsun yani. McKennie diyor. McKennie de şimdi değerli adam olmaz. Ee, ben sana otuz altı vereyim o zaman. altı kere altı otuz altı. Hoş geldin Pereira. Vallahi bir şey diyeyim mi? Depay çok güzel oturdu buraya ya. Bir de Ricardo Pereira aldık. Yani on numara bir şey oldu bence. Ben söyleyeyim sana. on numaranın da onu oldu. Bak şuraya da McKennie'yi de yedeğe al. Yedek kaleci kim var abi, yedek kaleci? Aa, kalecileri ellemedik bu arada. Yedek kaleci de alabilirdik ya. Ya da az kaleci alabilirdik. Para kalmadı artık. Vallahi para kalmadı. Umarım kalecimize bir şey olmaz abi. Yapacak bir şey yok. Para kalmadı. Hemen yaptığımız transferleri de göstereyim. İnşallah bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni alırız. Ara transferde de transfer yapmaya çalışacağım. Belki birilerini satıp kaleci alabiliriz öyle. Ara transfere saklayacağım onu artık. Görüyorsunuz kadromuz bu şekilde. Ferran Torres'e de sağ kanat çalışmasını söyleyeceğim. Diyeceğim santrforu bırak abi. Gel buraya. Heh. Sen artık şey çalış. Sol kanat çalış. Santrfor da değil. Gel böyle. Çünkü artık santrforda Depay var biliyorsunuz. Sen sol kanat çalış abi. Sezon sonuna değil, Ocak bire simüle ediyoruz.
Ara transfer dönemindeyiz. Bakalım takımımız neler yapmış. Şu anda ligde abi ya kalecimiz mi sakatlandı, ne oldu? Szczesny nereye? Szczesny ne yapmış? Szczesny'yi mi aldınız lan benden? Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Szczesny mi alındı benden? Brighton yetmiş bir milyona Szczesny'yi almış. Aa iyi oldu. İyi, seksen beş milyonum var. Ben bu paraya adam alırım abi oraya. Vallahi adam alırım. Hatta bak Bentancur'u falan da satacağım. Lan daha iyi oldu ha. Daha hızlı kazanacağız Şampiyonlar Ligi'ni. Dur. Transfer yapmadan önce bir de şeye bakalım da diğer istatistiklere bakalım. Ardından transfere geçeriz. Şampiyonlar Ligi'nde de gruplardan birinci çıkıyoruz. Rakibimiz Bayer Leverkusen. O maça geçmeden önce oraya bir takviye yapacağız. Kaleci alacağız yani. Oğlum bayağı bir adam sattık. yüz otuz milyon euromuz oldu lan. Dur bakayım, iyi bir kaleci alalım. Ederson almamız yok mu? Bugün bir haber okudum. İngiltere'de üç dört gün boyunca Brezilyalı topçular oynayamayacakmış galiba. Neden anlamadım onu da ama öyle bir şey görmüştüm. Bari bir Ederson alalım ya. Ne diyorsun? Vallahi uyar. Yani Juventus ve Ederson kafamda oluyor. Asla demiyorum yani, olabilir. Ben Ederson'u alacağım. Evet gel bakalım Ederson. Oblak'a paramız yetmez chat. Chat'ten Oblak yazan vardı. Ederson bence tam uyar bize ya. yüz on milyon euro dedim. yüz elli üç dedi ama hocam ortalığa sıçtın yani, kusura bakma da burayı bipleriz. Ne yaptın yani? Allah Allah. Baba ne yaptın ya? yüz yirmi altı milyon euro teklif vereyim, ne diyorsun? yüz elli üç diyorsun lan, yok o kadar para işte, manyak adam. yüz kırk altı vereyim sana. Ha, o da yok. yüz kırk altı da yok. yüz otuz verebilirim abi en fazla. Daha da kusura bakma başkasını alırız yani. Aa kabul etti manyak. Bak görüyor musun nasıl pazarlık? Vallahi Ederson falan yanılmaz oldu takım ya. Kaptanlığı da kime vereyim? Vallahi Dybala'ya veriyorum. Ya da Pogba, en eskiden biri burada. Kaptanlığı ona verdim. Torres inanılmaz gelişmiş. Kanat bug'ından dolayı Kulusevski de gelişiyor. Haydi bakalım o zaman Bayer Leverkusen maçımıza geçeceğiz. Yalnız o maça geçmeden önce şunu da bir göstermiş olayım. Ederson bak görüyorsun, Chiellini gitti, Rabiot gitti ve Szczesny gitti. Bu sayede Ederson'u aldık. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçımıza gidelim. Vallahi dostlar şunu söyleyeyim. Arden Hoca olarak Juventus'u adam ettik bence. Ronaldo gittikten sonra bu takım toparlanmaz dediler. Biz toparladık. Evet. Şu anda bakalım ne yapacak takımımız. Milan'a Milan diyorum ya. Adamların renginden ötürü Milan dedim bir an. Bayer Leverkusen'e abi hadi abi hadi. Hadi abi üç sıfır. Ferran Torres, Memphis ve kim atmış? Yine Ferran Torres. Dybala penaltı kaçırmış. Adamlar sıfıra sıfır. Devam. Evet. Bayer Leverkusen ikinci maçına geçeceğiz. Takım zaten fişek gözüküyor. Haydi bakalım hızlı simüle ediyoruz ve bir sıfır Memphis Depay. Oğlum Arthur falan inanılmaz gelişiyor ya. Hadi. Hadi abi Juventus'un yeni değişik formasıyla <gasps> United'a yenildik iki sıfır. Ama Varane kırmızı kart görmüş. İkinci maç bunları alacağım. Hadi oğlum geçelim şu maçı ya. Bak üç sıfır falan alalım hadi ya. Hadi abi hiç inanmıyorum ama hadi üç sıfır ya. Hadi. bir sıfır yeniyoruz, onlar geçiyor. Yani arkadaşlar o kadar sinir oldum ki şu an bu oyuna. Allah kahretsin, o United'ı nasıl yenemedik bilmiyorum. İnanılmaz saçma, çok sinirim bozuldu.
O kadar küfür etmek istiyorum ki ama etmeyeceğim. Görüyorsunuz şampiyonuz. Bizim bu sezon e, Şampiyonlar Ligi'ni almamız lazımdı. Tamamen oyunun saçmalığı. Orada yani United'ı nasıl yenemiyor bu kadro anlamıyorum. Baksana şampiyon Liverpool olmuş abi. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Aptal United. Bizi şey yaptım bak Barcelona sana koydu yani. Biz yenerdik Barcelona'yı. Çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Ferran Torres Serie A'da gol kralı. Asist kralında Hazard birinci Milan'a gelmiş. Şöyle bir hemen şeyi gösterelim. Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş gol krallığında. Asist krallığında Barça birinci şeyde gol yenmeyen maçta Ter Stegen birinci, asiste Neymar ve evet gol krallığında da Neymar. Biz Neymar'ı alalım o zaman. Seneye Neymar'ı alalım. Zaten paramız da olacak. Takım da hayvan gibi abi. üç sezon ya üçüncü sezona geçiyoruz yani önümüzdeki sezon. Görüyorsunuz gol durumu böyle. üçüncü sezonumuza geçelim. Dostlar yine iki yüz beş milyon euromuz var. Bir kaleci yedeği, bir de Neymar'ı almaya çalışacağız. Artık Neymar'ı salarsınız değil mi bana? Salın yani artık lütfen. Bir zahmet salın yani. Heh. Bana ver abi. Neymar geçen yıl çok iyiydi zaten. Şampiyonlar Ligi'nde de döktürüyordu. Alalım onu. yüz yetmiş bir milyon euro diyor. Tamam ben sana yüz elli bire falan anlaşayım ben seninle. Kabul etmeyecek de biliyorum. Tamam yüz altmış bir gelsin Neymar. Uğurcan Çakır'ı alıyoruz yedek kaleci. Hemen serbest kalmasını ödüyoruz. otuz iki milyon euro. Arkadaşlar ben daha nasıl bir kadro kurayım? Bu kadro da artık Şampiyonlar Ligi'ni alamazsa Allah kahretsin ya. Yuh artık yani. Tamam bak şimdi şöyle yapacağız. Direkt olarak Mayıs'a gideceğiz. Umarım finale kalırız. Sadece bunu istiyorum ben. Çünkü diğer turları görmek istemiyorum. Direkt finale gitmek istiyorum. Umarım kalırsınız finale. Finalde rakibimiz Dortmund arkadaşlar. Bakalım Dortmund'a karşı neler yapacağız. Maça geçmeden önce şöyle bir Şampiyonlar Ligi yolumuza bakmak istiyorum. Çünkü buna hiç bakmamıştık. Dortmund'la sezon başında aynı gruptaymışız ve kendilerine ne yapmışız? Abi iki iki berabere kalmışız. Bir de ne yapmışız başka? Bir de bir bir berabere kalmışız abi. Zor maç olacak. Evet son on altıda City'ye elemişiz. Ardından Real Madrid'e çakıp yarı finalde Villarreal'e eleyip finalde de Dortmund'la eşleşiyoruz. Gayet güzel. Hakkımız olan kupayı almaya geldik. Ben şöyle şimdi şeye bakacağım izninizle. Bir dakika, burada bayağı bir şey var yamadan dolayı. Serie A'da ne olmuş? Serie A'da şampiyonuz. Bak kaleciyi aldıktan sonra nasıl fark etti? İşte bu oyun kalecilerin oyunu. Ha, kariyer modu ha. Ha. Evet burada diğer İtalya kupalarını da almışız. Gayet iyiyiz. Çok seksiyiz. Öyle düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Evet Ferran Torres gol kralında ikinci. Şampiyonlar Ligi'ndeki durumlar bu. Ederson gol yemeyen maçta birinci olmuş. Bir tutuldum bir konuşamadım ya. Gol yenmeyen maçta Meret birinci. Serie A'da asist krallığında Dybala ve gol krallığında Inter'den Patson Daka birinci. Bizim Ferran Torres üçüncü oluyor. Zaha da Lazio'da coşmuş ha. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar beni İtalyanlara benzetiyorlar. Sizce bu doğru mu? Yani şurada şöyle bir baktığın zaman bana bir İtalyan havası var mı yok mu? Benim için çok da önemli değil ama yani benzettikleri için söylüyorum. Yoksa bana ne lan? Aa, Pereira'mız seksen dokuz olmuşken oynayamayacak. İşte buna kaza derim. Neyse tamam Pereira. Niye kırmızı görüyorsun manyak? Senin yerine orada yedek kimi koyalım? Muhammed Ihatren koşuyor mu? Koşan birini koymamız lazım orada ya. seksen beş Brunori koşuyor. Tamam. En kötü seni oyunu alırım çocuk. Şimdi abi Dortmund maçına geçiyoruz. Nerede oynanıyor maç? Estadio Metropolitano. Ah babacım ha. Dur bir dakika, formayı şey yapalım. Şu Juventus'un yeni manyak formasını yapalım. Bir şey yapalım yani onu. Ee, şunu yapalım. Dortmund'a da ha öyle olmuyor. O zaman ne yapıyoruz abi? Dortmund'a beyaz. Bir dakika dur, öyle olmaz. Biz siyah beyaz Juventus formasını alalım. Bunlara da bu sarıyı mı verelim? Ver bunlara sarıyı, karışmaz ya. Böyle oynayabiliriz. Tamamdır. Hadi hayırlısı uğurlusu olsun. Dortmund'a karşı başarılar çocuklar. Evet, şu anda görüyorsunuz iki takım da soyunma odasında. Evet, iniyorlar merdivenden. Dortmund'lu oyuncular ekranlarda. İçlerinden geçeceğiz diyorlar ki Arden bize merhamet etsin. Juve bize merhamet etsin diyorlar ama size no mercy diyorum. Bundan sonra ya Herro ya Merro. Eee, siz bittiniz. Şimdi Erling Braut Haaland. Haaland'ın ismini Haaland diye okumayı çok seviyorum. Çünkü onun ismi Erling Braut Haaland. Aman abi, aman abi geliyor. Vallahi Erling Braut Haaland geliyor. Haaland. Haaland bıraktı. Geride Thiago, Thiago Alcantara, İspanyol, Allah kahretsin, Richarlison, Erling Braut Haaland'ın önüne. Tabii ki olmuyor. Pepsi Max reklamını da yapıştırmışlar. Allah Allah, Pepsi hayırdır? Ben belki Coca-Cola içiyorum. Lan al şunu. Tamam. Tamam yürü şimdi Danilo. Danilo git. Danilo. Danilo verdim pasını. Uf, Memphis Depay ne kontrol, ne yaptın lan öyle? Oğlum adamın top ayağına yapıştı lan. Dybala. Dybala. Ay! <laughs> Golü kes. Golü kes Dybala. <laughs> Bu yıl attığım en iyi gol bu olabilir. Yemin ederim sana bu yıl attığım en iyi gol bu olabilir. Ana ana nereden attın sen? Bak çekti. Üf, nereyi gördün? Abi bir anda doksana taktı manyak deli. Abi top nasıl, işte böyle gollerin hastasıyım ya. Yemin ederim orgazm oluyorum, böyle gollerin hastasıyım ya. Yanıyorum böyle gollere ya, helal olsun. Adamsın. Haydi verdik pası. Çok güzel araya kaçan bir oyuncumuz var, olmadı. Juventus var ya, top oynuyor top. İnanılmaz bir oyun. What a play diyoruz. What a game. Ha. Aha. Şimdi şöyle ver. Hop. Bir gece vakti. Aa! İşte bu. Çok da bağıramıyorum. Şu anda saat dörde geliyor. Çok bağıramıyorum ama Neymar Junior. İşte böyle arkadaşlar. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar atıyor. Orada inanılmaz kademeye girdi. İnanılmaz araya kaçtı. Bakın şurada Memphis Depay'ın pasında inanılmaz kaçtı araya ve Neymar Junior çok güzel bitiriyor. Helal olsun. Orada kendini de güzel artist bir şekilde bırakmış. Bak görüyorsun. Hop. Ben diyor yere yattım eyvallah. <laughs> Güzel güzel. Gel buraya gel. Yiyeceğim seni diyor delik. Seni yiyeceğim diyor. Sen kimsin lan diyor. Uf, yiyecek onu, yiyecek onu, yiyecek onu. Oha. Nasıl geçtin lan? Brandt. Brandt girecek. Brandt. Skriniar hayır. Bomboş. Kokey. Kokey. Abi girip de alamamak benim çok sinirimi bozuyor ya. Al işte Erik.
Böyle saçma sapan sabırsızlıktan goller yiyorum yani, yok. Görüyorsun ya, bu golün izahatı olamaz. Bunu yememem lazım normalde. Orada kaymamam lazımdı işte. Bomboş kaldı, offside da yok. Eh yani Varant attı. Ama şimdi babanın hatanı izleyin. Baba gelecek. Memphis Depay, Memphis Depay. Hmm. Hocam Memphis'te kaldı. Memphis bıraktı. Çok güzel geliyor. Paulo Dybala. Dybala. Bak şimdi bak inceyi izle. Aa, yemedi hiç. Yapay zeka hiç yemedi. Dybala aldı. Dybala geriye doğru çıkardı. Çok güzel. Aşağı bırak. Çok güzel. Çok güzel. İşte Neymar. Hemen cevap geliyor. Neymar Junior taklasını atıyor. Nani gibi. <laughs> Güzel güzel güzel, olay budur. Yalnız ne paslaştık. Araları nasıl gördük? Orada da bomboş kaldı Neymar. Gelişine yapıştırdı. Sol ayak vurdu. Helal olsun. Yürü be oğlum be, helal. Çekiyor formandan. Çekti yalnız hocam. Hocam aferin, orada şeyi gösterdim. Bak şimdi ortaya bak. Bak şimdi bizi bak. Allah Allah ya. Hocam tamam. Hocam bir daha yapmam. Sakin hocam. Hocam korner. Hocam şimdi iyi izle. Delikte doğru bir gol geldi. Delikte attı. Attı bunu. Olmadı. Dönen top. Dönen top. Arthur nereye vurdun oğlum ya? Yanlış vurdum. Hayır. Hayır. Hocam hiçbir şey yok. Penaltı olabilirdi. Riskli girdik, hiçbir şey yok. Şimdi hızlı çıkacağız. Paul Pogba verdi Dybala. Şimdi Memphis Depay. Depay şöyle bir tuttu. Depay. Depay baktı arkadaşlarına. Aradan abi çok incece. Hop bak bir daha Depay'ın önüne. Bak görüyor musun pasları? Bunlar hep Pasinho pasları bak. Bak bak Brazil, Sambado, İspanya bak. Bak. Bak şimdi bak iyi izle. Bak ne satıyorum, oyunun yönü değişiyor bak. Bak. Aha geldik. Aha. Sol ayak yapıştır. Oha füze gönderdi, girmedi. Yalnız sert vurdu sanki biraz. Atamazsın. <laughs> Hayırdır? Neymar'ın önüne L bir üçgenimi de atarım. Ve maç bitti. Juventus Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Yeni kadrosuyla ve yeni formasıyla. FIFA yirmi birde iki bin yirmi iki sezonu yamasıyla bu videoyu kazanıyoruz. Siz de yamayı indirmek için dediğim gibi Discord sunucumuza gelebilirsiniz dostlar. Orada sohbetler de dönüyor. Ve ayrıca sırf yamada kalmayın. Eylül sonunda Discord sunucumdaki en aktif, en çok konuşan kişiye, en çok yazışan kişiye FIFA yirmi iki hediyesi var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Oyuncularımız şu anda sevinmekte. Görüyorsunuz. Yani diyecek bir şey yok. Şampiyone, şampiyone, oley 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 diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi Pogba eski takımında kupasını kaldıracak ve eller hazır mı? Herkese bak bu hareketi istiyorum. Juventus şampiyon. Bu dakikaya kadar benle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Değişik bir his geldi. Bir an midem bulandı. Neden anlamadım. Çok kötü oldum. Tuvalete gideceğim şimdi. Ama o anlamda midem bulanmadı. Kusacak gibi oldum. Neyse bunu niye söyledim bilmiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.